Akşamüstü saat dört gibi başhekim beni odasına çağırdı. Hastaneye yeni bir hasta geleceğini söyledikten sonra benim bu hastayla özel olarak ilgilenmemi istedi. Ben de kabul ettim. yirmi dört numaralı odayı hazırlamamı istedi. Başhekimin yirmi dört numaralı odayı hazırlamamı istemesi beni çok şaşırtmıştı. on yıldır bu hastanede hasta bakıcı olarak görevliydim. Ve on yıldır bu yirmi dört numaralı oda boştu. Buraya gelen hiçbir hastaya yirmi dört numaralı oda verilmezdi. Bu oda hakkında çeşitli söylentiler vardı. Burada çalışan iş arkadaşlarım bu oda hakkında enteresan hikayeler anlatırlardı. Ama bu odanın asıl hikayesini benim burada işe girmemi sağlayan Hamdi amcadan dinlemiştim. Bir keresinde Hamdi amcaya bu oda neden boş, neden kimseyi bu odaya almıyorlar diye sormuştum. Bana bizim aklımız ermez ama bu odaya akıl hastaları gelmez. Bu oda cin musallat olanlar için ayrılmıştır. Ben yıllardır burada çalışıyorum. Bu odaya sadece bir kişinin alındığını gördüm. O da zaten sıkıntılı biriydi. Allah bizleri korusun, cin musallat olmuş bir adamdı, demişti. Hamdi amcanın bu sözleri beni çok etkilemişti. Ne zaman bu odanın önünden geçsem, hep Hamdi amcanın bana söyledikleri aklıma gelir ve korkardım. Ben bu odaya hiç girmemiştim. Başhekim bana odanın anahtarını verince içimde büyük bir korku oluşmuştu. Daha odaya bile girmeye korkuyorken bu odada kalacak olan hastayla ilgilenmek zorunda kalacaktım. Odaya doğru yürürken ayaklarım geri geri gidiyordu. Başhekimin yanına gidip bu hastayla başkasının ilgilenmesini isteyecektim. Ama cesaret edemedim. İsteksiz bir şekilde odaya doğru gidiyorken içimden dualar okumaya başladım. Odanın kapısına gelip anahtarla kapıyı açtım. İçeride bir masa, bir sandalye ve bir de yatak vardı. Başka da bir şey yoktu. Havalanması için odanın camını açtım. Bu odada bulunmak içimde büyük bir kasvet oluşturmuştu. Odanın tozunu aldıktan sonra örtü ve çarşaf almak için aşağıya indim.
Çarşafları alırken Nesibe abla beni gördü. Yeni bir hasta mı geliyor? Dedi. Evet, yirmi dört numaralı odaya yeni bir hasta geliyor, dedim. Nesibe abla endişeli bir şekilde yüzüme baktıktan sonra Allah yardımcın olsun Hatice, dedi. Nesibe ablanın böyle konuşması hiç hoşuma gitmemişti. İçimde oluşan endişe giderek büyüyordu. Bu hastayla ilgilenmek hiç istemiyordum. Ancak yapacak başka bir çarem yoktu. Başhekimin emri böyleydi. Çarşafları aldıktan sonra tekrar odaya gittim. Yatağı hazır hale getirdim. O gün sadece aklımda yirmi dört numaralı odaya gelecek olan hasta vardı. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Akşam dokuzda eve gitmek için hastanenin önüne geldim. Bizi eve götürecek minibüsü beklerken çalışma arkadaşlarım bana yirmi dört numaralı odaya gelecek hastayı soruyorlardı. Ben de nasıl birinin geleceğini bilmiyordum. Akşam eve geldiğimde bahçeden çamaşırları topladıktan sonra hemen uyumaya gittim. İçim çok huzursuzdu. Aklımda sadece ilgileneceğim hasta vardı. Başka bir şey düşünemiyordum. O gece rahat bir uyku uyuyamadım. Ertesi gün hastaneye gittiğimde heyecanla ve korkuyla ilgileneceğim hastanın gelmesini bekliyordum. Öğlen bir gibi hasta geldi. Başhekim ile birlikte hastayı karşıladık. yirmili yaşlarında genç bir kızdı. Hiç konuşmuyordu. Baygın bir hali vardı. Adı Ceylan'dı. Çok güzel bir kızdı. Onu görünce içimde oluşan korku azalmıştı. Başhekimle birlikte kızı odasına götürdük. Başhekim kızın ailesiyle konuştuktan sonra beni yanına çağırdı. Bu hastaya rutin uygulamalar olmayacak. Ceylan'ı hiçbir şekilde odasından çıkarmayacaksın. Sadece ben söylediğimde onu havalandırmaya çıkaracaksın. Onun dışında asla dışarı çıkmayacak. Kapısını da her zaman kilitli tutacaksın. Sen de yanında çok uzun süre kalmayacaksın. Sadece yemeğini yedirip ihtiyaçlarını karşılayacaksın. Sonra da kapıyı kilitleyip çıkacaksın, dedi. Ben de başhekime tamam dedikten sonra kızın üstünü başını değiştirmek için yanına gittim.
Hiç benim beklediğim gibi değildi. Çok sakin ve naif bir kızdı. Hiç konuşmuyordu. Sadece boş boş bakıyordu. Kızın üstünü değiştirdikten sonra bir bardak su içirdim ve yatağına yatırıp odadan çıktım. Dört gibi yemeğini yedirmek için tekrar odaya geldim. Bıraktığım gibiydi. Yatağa uzanmış, gözleri açık, boş boş tavana doğru bakıyordu. Akşam yemeğini yedirmeye geldiğimde de aynı şekildeydi. Hiç hareket etmeden yatakta uzanmış, boş boş tavana bakıyordu. Sonraki birkaç günde aynı şekildeydi. Yavaş yavaş Ceylan'a alışmıştım. İçimdeki korku yerini acımaya bırakmıştı. Yıllardır bu hastanede her çeşit insan görmüş olmama rağmen bu kızın hali beni üzüyordu. Gençliğinin en güzel çağında ölü gibiydi. Günlerden çarşambaydı. Başhekim beni odasına çağırdı. Ceylan'ı öğle yemeğini yedirdikten sonra havalandırmaya çıkarmamı söyledi. Öğle yemeğini Ceylan'a yedirdikten sonra üstüne ince bir mont giydirip odadan çıkardım. Ceylan hastaneye geleli dört gün olmuştu. İlk defa havalandırmaya çıkacaktı. Koluna girip onunla hastane katında yürümeye başladım. Yine hiç konuşmuyor, boş boş önüne doğru bakıyordu. Birlikte yürürken garip bir şey oldu. Ceylan'ı gören hastalar çığlık atmaya başlıyordu ve hiç susmuyorlardı. Aynı şekilde bahçeye çıktığımızda da Ceylan'ı gören hastalar bir anda çığlık atıp ağlamaya başlıyorlardı. Hastane çığlık sesleriyle inliyordu. Bütün hasta bakıcılar endişelenmişti. Doktorlar da hastaları sakinleştirmeye çalışıyorlardı. Ama başarılı olamıyorlardı. Hastalar hiç susmadan çığlık atıp ağlamaya devam ediyorlardı. Hemen başhekim bahçeye yanımıza geldi. Bana hızlıca bir tekerlekli sandalye bulmamı söyledi. Bir tane tekerlekli sandalye bulup başhekimin yanına geldim. Başhekim Ceylan'ı tekerlekli sandalyeye oturtup odasına götürdü. Ben Ceylan'ı yatağına yatırdım. Başhekim bana Ceylan'ı bir daha asla odasından çıkarmamamı emretti. Ceylan odasına girdikten sonra hastaların bağırışları durdu.
Ancak yaşanan bu olay hastanede çalışanları çok rahatsız etmişti. Bana Ceylan'la ilgili sorular sormaya başladılar. Ama onlara söyleyecek bir şeyim yoktu. Çünkü kızın hareketsiz kalıp boş boş duvara bakmaktan başka yaptığı bir şey yoktu. Diğer hastaların Ceylan'ı görünce verdikleri tepki bende de bir endişe oluşturmuştu. Ancak bu hastalar uzun süredir hep tanıdıkları yüzleri görüyorlar. Yeni birini görmüş olmaları onları tedirgin etmiş olabilirdi. Sonuçta onlar bizim gibi değiller. Ben bu şekilde düşünüyordum. Aklıma başka bir şey getirmek istemiyordum. Her ne kadar Ceylan'a alışmış olsam da yirmi dört numaralı oda hakkındaki söylentiler aklımın bir köşesinde kalmıştı. Üzerimde baskı oluşturmamak için söylentilerin hepsinin hurafe olduğuna kendimi inandırmaya çalışıyordum. Ceylan'ın odasına her girdiğimde içimde huzursuzluk oluyordu. Ama onu görünce içimdeki bütün huzursuzluk gidiyordu. Çok masum bir kızdı. İçimden bir an önce iyileşmesi için ona her zaman dua ediyordum. Bir gün ona yemek vermek için odasına girdim. Yemeği yedirmeden önce odanın havalanması için pencereyi açtım. O gün Ceylan normalden daha fazla halsiz görünüyordu. Başını dik tutmakta zorlanıyordu. Güç bir şekilde yemeğini yedirebildim. Odadan çıktıktan on dakika sonra pencereyi kapatmak için tekrar odaya girdim. Ceylan'ın gözleri bu sefer kapalıydı. Uyuyordu. Sessiz bir şekilde pencereyi kapatıp tam odadan çıkacakken odanın kapısı bir anda kendiliğinden sert bir şekilde kapandı. Kapının kendiliğinden kapanması beni korkutmuştu. Kafamı çevirip Ceylan'a bakacakken tam arkamı döndüğüm sırada Ceylan'ın ayakta burnumun dibinde olduğunu gördüm. Onu aniden karşımda görünce ödüm koptu. Büyük bir korkuya kapıldım. Geldiği günden beri hareket etmeyen kız ayaklanmış ve tam önümde duruyordu. Korkudan kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Ceylan sinsi bir gülümsemeyle birlikte bana doğru bakıyordu. Ve kafasını bir sağa bir sola doğru yatırıyordu. Gözlerini benim gözlerimden ayırmıyordu. Sanki gözlerimin içine değil de gözlerimin arkasına bakıyor gibiydi.
O an çok korkmuştum. Ceylan biraz beni süzdükten sonra kafasını benim kafama doğru daha da yaklaştırdı. Hatice, köle Hatice, hayatı olmayan Hatice, kimsenin umrunda olmayan Hatice. Sen yaşadığını mı zannediyorsun? Sen bir hayatının olduğunu mu sanıyorsun? Sen bir hiçsin. Seni insan yerine koyan yok, zavallı Hatice. İstersen seni bu hayattan kurtarabilirim, dedikten sonra arkasını döndü ve masanın üzerindeki bardağı eline alarak sıktı. Ve bardak kırıldı. Sonra da gülmeye başladı. O kahkaha atarken ben korku içinde odanın kapısını açtım ve dışarı çıktım. Korkudan gözlerimden yaşlar gelmeye başlamıştı. Hızlı bir şekilde başhekimin odasına çıktım. Başhekim yüzümdeki korkuyu görünce bende bir şeyler olduğunu anladı. Ona Ceylan'ın odasında yaşadıklarımı anlattım. Hiçbir şey söylemeden beni de yanına alarak Ceylan'ın odasına gittik. Ceylan'ın yanına geldiğimizde her şey olağan görünüyordu. Ceylan yatakta uyuyordu. Yerde kırık cam parçaları da yoktu. Bardak sürahinin yanında sağlam bir şekilde masanın üzerinde duruyordu. Başhekim Ceylan'ı uyandırıp bir şeyler söyledi. Sonra bana bakarak aksi bir durum yok dedi. Birlikte odadan çıktık. Bak Hatice, sen buranın eski çalışanlarından birisin. On yıldır buradasın. Her çeşit insan gördüm burada. Psikolojinin değişime uğraması normal. Ama senden istediğim olmamış şeyleri olmuş gibi yaşama. Bu oda hakkındaki söylentileri de kafaya takma. Eğer o konuşulan gibi bir hasta olsa burada akıl hastanesinde ne işi var? Bir hocaya götürürlerdi, değil mi? O yüzden kafanı boş şeylerle doldurma ve sadece benim sana verdiğim görevi yerine getir. Bu işi kaybetmek senin için iyi olmaz. Ona göre sadece işini yap, dedi ve yanımdan ayrıldı. Başhekimin bu sözleri beni korkutmuştu. Çünkü alttan alta beni kovmakla tehdit etmişti. Ve ben ne olursa olsun bu işi kaybedemezdim. Yaşadığım olayın etkisinden kurtulmaya çalışıyordum.
Akşam yemeğini yedirmek için Ceylan'ın yanına gittim. İçeri girmeyi hiç istemiyordum. Çünkü korkuyordum. Ceylan'ın bugünkü tavırları beni çok derinden etkilemişti. Birkaç hasta bakıcıdan benimle birlikte gelmesini istedim. Ama hiçbiri bana yardım etmek istemedi. Korku ve biraz da panik içinde odaya girdim. Ceylan sakin görünüyordu. Yatakta uzanmış, tavana doğru hareketsiz bir şekilde bakıyordu. Yemeğini yedirdikten sonra odadan çıktım. Ceylan hiçbir garip hareket sergilemedi. Tekrar garip hareketler göstermemesi beni rahatlatmıştı. Ama içimdeki korku geçmemişti. Akşam olup eve gitmek için minibüsü beklerken hastane binasında Ceylan'ın kaldığı odaya doğru baktım. Ceylan tam camın önünde ayakta duruyor ve bana bakıyordu. Hiç hareket etmeden sadece bana doğru bakıyordu. Onu camda görünce tüylerim diken diken oldu. Kafamı hemen çevirdim. Sonra tekrar odaya doğru baktım. Ceylan camın önünde değildi. Yaşadıklarımdan dolayı kendimi iyi hissetmiyordum. Eve gittiğimde kendimi toparlamaya çalıştım. Ertesi gün olduğunda hastaneye gelip Ceylan'a kahvaltısını götürdüm. Odaya girdiğimde Ceylan'ı göremedim. Elimdeki tabildotu masaya bırakıp odanın içindeki tuvaletin kapısına vurdum. İçeriden sesler geliyordu ama Ceylan bana cevap vermiyordu. Ben de kapıyı açmaya karar verdim. Kapıyı açtığımda gözlerim neredeyse yerinden çıkacak gibi olmuştu. Ceylan kafasını klozetin içine sokup çıkarıyordu ve klozetin içindeki suyu yüzüne çarpıyordu. Bir süre bu görüntü karşısında donup kaldım. Sonra Ceylan oturduğu yerden bana doğru kafasını çevirdi ve kahkaha atmaya başladı. Kolunu bana uzatarak gel gel demeye başladı. Hadi Ceylan, çık oradan yanıma gel dedim. Ceylan oturduğu yerden kalkarak bana çık dışarı, seni burada görmek istemiyorum diye bağırdı. Ben de korkuya kapılarak hemen odadan çıktım.
Odadan çıktığımda iki doktor benim panik halde olduğumu gördü ve yanıma geldi. Onlara Ceylan'ın iyi olmadığını söyledim. Doktorlar hemen odaya girdi. Ben de arkalarından odaya girdim. Ceylan yatakta uzanıyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi yatakta uzanıyor, her zamanki gibi tavana bakıyordu. Doktorlar Ceylan'ı kontrol ettikten sonra bir sorun yok, ilaç saatine de daha çok var dediler. Sonra bana dönerek yemeğini yedirebilirsin, bir sorun yok deyip odadan çıktılar. Ancak ben kendimi iyi hissetmiyordum. Ceylan'ın garip hareketleri beni korkutuyordu. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. İşi bırakmayı düşünüyordum. Ama işi bırakamazdım. Evin geçimini ben sağlıyordum. Eğer bu işi kaybedersem bizim için her şey çok kötü olurdu. Bu yüzden ne olursa olsun cesaretimi kaybetmemem gerekiyordu. Tekrar Ceylan'ın yanına giderek onu yatakta doğrulttum. Yüzünü bezle sildikten sonra yemeğini yedirdim. Tam yanından kalkıyorken Ceylan kolumu tuttu. Onun söylediklerini ciddiye alma. Ben seni seviyorum. Sen iyi bir insansın. Lütfen beni bırakma, dedi. Sonra da tekrar yatağa uzandı. Ceylan'ın bana bunları söylemesi hoşuma gitmişti. İçimdeki korku yerini şefkate bırakmıştı. Ceylan'ı gerçekten seviyordum. Ama bir yandan da ondan korkuyordum. Bazen bambaşka bir insana dönüşebiliyordu. Kendi içimde büyük çatışmalar yaşamaya başlamıştım. İçimde yaşadığım bu çatışmalar her gün sürüyordu. Günler geçiyordu. Son zamanlarda Ceylan garip hareketler sergilemiyordu. Sakin bir şekilde yatıp sadece duvara doğru bakıyordu. Ancak bir gün çok garip bir şey oldu. Yine Ceylan'a yemeğini yedirmek için odaya geldiğimde yemekten sonra kolumu tuttu. Kolumu o kadar sıkı bir şekilde tutuyordu ki canım acıdı. Ceylan'a kolumu bırakmasını söyledim. Ama kolumu bırakmadı. Aksine daha da kolumu sıkmaya başladı. Canım çok yanıyordu. Ceylan lütfen kolumu bırak. Canım çok yanıyor dedim.
Ceylan sinirli bir şekilde kafasını bana doğru çevirerek "Benim adım Ceylan değil. Benim adım Karun. Ben Ceylan'ın sahibiyim. Ceylan benim. Bir daha o ismi ağzına alma" dedikten sonra ayağa kalktı. Ceylan'ın bana bunları söylemesi beni çok fazla korkutmuştu. Şaşkın bir şekilde ona doğru bakıyordum. Sonra beni yine kolumdan tutarak masanın önündeki sandalyeye oturttu. Çok mu korkuyorsun Hatice? Söyle bana. Çok mu korkuyorsun? Biliyorum çok korkuyorsun. Korkmalısın da. İstersem seni burada şimdi perişan ederim. Ama merak etme, sana zarar vermeyeceğim. Çünkü kızın Gülsüm'ün annesiz kalmasını istemiyorum. Doğru değil mi? Kızının adı Gülsüm. Kocanın da adı Yıldırım. Seni on iki sene önce terk eden kocan. Babanın zoruyla evlendiğin teyzenin oğlu. Annen üç sene önce öldü. Baban yatalak hasta. Ona da sen bakıyorsun. Hayat senin için cehennem gibi Hatice. Senin hayatınla ilgili her şeyi biliyorum. Kocanın da nerede olduğunu biliyorum. Buradan uzakta yaşıyor. Evlenmiş, çocukları olmuş. İnanmıyorsan akraban Makbule'ye sor. O sana anlatsın, dedi. Ceylan bunları söylerken ben ağlıyordum. Çünkü söylediği her şey doğruydu. Korkum yerini büyük bir üzüntü ve çaresizliğe bırakmıştı. Ceylan bana bir şeyler daha söyledikten sonra olduğu yere düşüp bayıldı. Ben de doktorlara haber verdim. Doktorlarla birlikte Ceylan'ı yatağına yatırdık. O gün Ceylan'ın bana söyledikleri aklımdan çıkmıyordu. Benimle ilgili her şeyi biliyordu. Akşam hastaneden çıkmadan akrabam Makbule'yi aradım. Uzun süredir onunla konuşmamıştım. Makbule benim aradığımı duyunca çok şaşırdı. Biraz hal hatır sorduktan sonra Makbule'ye Yıldırım'ı sordum. Biraz eveleyip gevelese de sonunda bana gerçekleri anlattı. Yıldırım başka bir kadınla evlenmiş ve iki çocuğu olmuş. Ama üç yıl önce kaldığı yerden ayrılmış. Makbule de kaldığı yeri bilmiyormuş. Zaten benim merak ettiğim Yıldırım değildi. Ceylan'ın bana söylediğinin gerçek olup olmadığıydı. Ve öğrendim. Ceylan'ın söylediği şeyin aynısını Makbule de söylemişti. Ceylan, beni terk eden kocamın hayatına kadar biliyordu.
Bu durum beni çok etkilemişti. Ertesi gün sabah hastaneye gittiğimde Ceylan'la konuşacaktım. İçimdeki yıllardır biriken yükü ona anlatacaktım. Ancak hastaneye gittiğimde başhekim beni hemen odasına çağırdı. Başhekimin odasına gittiğimde yaşlı bir adamın orada olduğunu gördüm. Başhekim bana Ceylan'ın elbiselerini giydirmem gerektiğini söyledi. Başhekimin dediğini yaptım. Hastanede çalışan diğer görevliler tüm hastaları odalarına soktu. Sonra Ceylan'ı kaldığı odadan çıkardık. Ceylan'ı hastanenin önünde duran arabaya götürdük. Ceylan yarı baygın bir şekildeydi. Başhekimin odasında gördüğüm yaşlı adam da yanımıza geldi. Ceylan bu yaşlı adamı görünce oturduğu tekerlekli sandalyeden çığlık atarak kalktı ve bana sarıldı. Tüm gücüyle bana sarılmıştı. Bir yandan da ağlıyordu. Yaşlı adam yanımıza geldi. Yavaşça Ceylan'a dokundu ve benim anlamadığım dilde bir şeyler söyledi. Yavaşça Ceylan'ın kolları benim üzerimden yere doğru düştü. Görevliler Ceylan'ı tutarak arabaya bindirdi. Yaşlı adam bana bakarak "Seninle hiç konuştu mu?" diye sordu bana. Ben de evet dedim. Yaşlı adam Ceylan'ın söylediklerini unutmam gerektiğini ve aslında benimle konuşanın Ceylan olmadığını söyledikten sonra arabaya bindi. O gün Ceylan'ı son görüşüm oldu. Ama Ceylan'la geçirdiğim o iki haftayı hayatım boyunca unutamadım.